Selamun aleyküm arkadaşlar.
Aleyküm selam baba.
Evet arkadaşlar, burada bugün Korkmama Challenge'ın ikinci bölümünü çekeceğiz. Geçen bilmiyorum bu şimdi bu ne zaman yani atarım diye bilmiyorum. Geçen çekmiştik, böyle tam beş tanesini izledik. Bugün ise diğer kalan beşini izleyeceğiz. Hazırsanız videomuza geçelim. Arkadaşlar başlıyorum. <clears throat> Evet, en son burada kalmıştık. Heyecanla izliyoruz. beş. Bir ablamız var ama... Abla ne yapıyorsun? Yüreğime iniyordu. Evet abla, cesaretine hayranım. Oraya gitmekle büyük bir iş yapıyorsun. Abla sana bir şey diyeceğim. Eğer dua bildiğin dualar yok. Allah'ım. Abla koş abla, bağırma. Neyse. Ayı kulaklık çıktı, bekle. Valla bu az önce bu hemen abla çıkıyor önüme ya. Önceki videoda da iki defa izledik yani, yanlış değilsem o abla. What? Elma yok. Allah Allah. Abla tüm paranormal olaylar senin elinde yaşıyor ya. Ulan ablanın eli de gözükmüyor. Bir yek orada. Vay. Ula biri orada ölmüş. Ne yapıyorsun be abla, gözün seveyim be abi. Allah gitti. Az önce biraz korktum, şu an korkmuyorum. Şu an korkmamaya çalışıyorum. Çünkü konsept korkmama challenge. Abla, abla sürekli abla bu evde bir şeyler başına geliyor. Bak bu üç videodur. Abla. Abla telefona değil de kendi gözüne inan bence. Yani ben öyle düşünüyorum. Bakın bir kamerayı aç, böyle bir odayı şey yap, belki görürsün. Ha işte öyle. Dolaştır. La birinin eli, evet biri kalkıyor oradan.
Yok, bunda da korkmadım ama ilkinde biraz korktum ben.
Okay. <laughs> Bye bye, baby.
Abla sen çok gülüyorsun ya hiç. What? Oh no, abla da fark etti. Şu arkada gelen saat sesini duyuyor musunuz? İğrenç. İğrenç değil, kötü. Arkadan nasıl bir ses geliyor? Ne yapıyorsun? Abla malsın sen. Az önceki olay o kadında da yaşandı. Telefonda gözüküyor ama gerçekte gözükmüyor. Bak. Abla galiba sen çıkınca o çıkıyor galiba. Yanlış değilse. Yok. <gasps> Yok kimse. Abla arkanı dönme. Hayır abla. Abla. Bak sen çıkınca çıkıyor. Ben sana dedim. Ananı. Bir şey diyeceğim. Az daha gidiyordum da arkamda duvar var ama. Şu an var ya iki bölümdür çekiyorum. En bence en korktuğum an buydu. Uy, kalbim duracak. Neyse devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Oy. Aman tanrım. Abi şu saat sesinden çok korkuyorum. Bak bizim evde saat var ama sessiz. He, eskiden bir tane vardı tik tak tik tak gecenin yarısı korkuyordum. Şu an Allah'tan sessiz ki benim odamda saat yok. Karşı odada. Evet, telefon çalıyor. Delilili delilili. Arkadaşlar konuşuyorum ki gerginlik fazla olmasın.
Danny, can you hand me my phone?
Diyor kocam kalk. Ee, kim var orada?
Danny, I swear to God.
Evet, kocası kalkmıyor, uykuya dalmış.
Hello?
Hey, Rach, it's Danny. I'm sorry to wake you up, babe. I, uh, Couldn't sleep, so I took a walk. But I locked myself out. I didn't take my keys.
Ee,
Could you come around and unlock the door?
bir şey diyeceğim. Ee, hayır. Hayır.
Hello? Rach? You there?
Kocasıymış arıyor.
Rachel?
O telefondaki kocasıymış. Yataktaki kim abla? Abla. Neyse. Bunda fazla şey olmadı. Hala sağ salimim, ölmedim arkadaşlar da üşümeye başladım cidden. Ay, yazın ortasında üşümeye başladım. Evet. Ee... Ananı! Oğlum! Bak bunda da korktum. İki tane. Tam bak on tane part diyor. Tam on tane video izledik yani iki videodan. Diğerine de bakabilirsiniz. En çok korktuğum buydu. İnanılmaz bir şekilde kalbim durdu. Her neyse arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Umarım beğendiniz. Umarım siz korkmadınız benim gibi. Bu tarz içeriklerin daha fazlasının gelmesi istiyorsanız kanalıma abone olup like atarsanız ben çok çok sevinirim. Görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz. Bay bay.